Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yenilenen başvuru ekranı ile birlikte Trendyol Express'e Bismillah deyip hep birlikte bir başvuru yapalım. Ee, size de göstereyim. Şuradan sağ taraftan iş ortağımız olun diyoruz arkadaşlar. Toplayıcı olmak isteyen arkadaşlar, yani daha büyük metreküple sadece ürün toplayayım derse kamyon ya da işte on yedi metreküp, e, gerçi on bir metreküpleri de kabul ediyor. Sağ tarafı seçecek. Taşıyıcı olmak istiyorsa, işte kargo dağıtımı yapmak istiyorsa da sol tarafı seçecek. Biz tabii ki de sol tarafı seçiyoruz. Siyasi bir <laughs> mesaj olmasın. E, motosikletle e, şu ana kadar dağıtım yapan görmedim arkadaşlar açıkçası, ama İstanbul'da ya da bazı yazlık bölgelerde e, bu operasyonu uyguluyor olabilirler. Biz sağ tarafı seçiyoruz bu sefer de. Bir ondan bir ondan hafif ticariyi seçiyoruz. Şimdi burada e, başvuru ekranı birazcık e, güncellenmiş. E, herhalde eskiden e, şey vardı. Arabam yok ama alabilirim, şirketim yok ama kurabilirim seçenekleri vardı. Şu anda bu seçenekler kalkmış durumda. E, hep birlikte bir başvuru yapalım. Umarım e, T C'mi ve telefon numaramı ifşa etmem. Tabii ki de edit yapacağım. Şuraya da mailimizi girelim bakalım. Devam et diyoruz. İkinci e, şey geçiyor arkadaşlar. Burada e, T C vergi kimlik numarası, şirket türü, e-fatura olup olmadığı, işi, işletmenin ili, ilçesi, faaliyet göstermek istediğin il, ilçe, faaliyet göstermek istediğin zamanı belirtiyorsun. E, birçoğu zaten vardı ama dediğim gibi işte şirketim yok ama kurabilirim, arabam yok ama alabilirim seçenekleri kalkmış herhalde. Burayı da hemen bir dolduralım. Şans, evet. Ankara. Hangisini seçsek? Haziran'ı seçelim. Aa, ekleyebiliyoruz mu? Hepsini ekleyelim abi o zaman. Dur. Olmadı. En başta. Şimdi şunu bir seçelim. Bunu seçelim. Bunu seçelim. Ha, iki tane koyabiliyoruz arkadaşlar en fazla. O zaman bunu seçelim. Bir de bunu seçelim. Devam et diyelim. Üçüncü yere geldik arkadaşlar. Daha önce dağıtım faaliyetini gösterdiniz mi diyor. Evet diyelim. Araç model yılı diyor. Mesela burada bakayım. Evet, yok ama alabilirim, yok. Dolduralım bakalım. Panel van. Evet, burada da aslında e, aracın e, şeyin markasını falan da soruyordu. Onları da sormuyor. Açıklama. Eklemek istediğimiz bir açıklama var mı? Yani neyi yazalım arkadaşlar? E, yaratıcı bir şeyler düşünelim.
Hmm. Ya da boş ver ya, hiçbir şey yazmayalım. Aşağıda da ne diyor arkadaşlar? Faaliyet gereksinimleri, ticari faaliyet kapsamında yasa gereği gerekli ve talep edilen belgeler aşağıdaki e, listededir. Sürücü ehliyeti, araç ruhsatı, psikoteknik, S R C dört, mesleki yeterlilik belgesi. E, burada bir aydınlatma metni e, oku, yani oku diyor bunu da kimse okumadığı için biz de okumuyoruz arkadaşlar. Tamam, aydınlatma metni de burada kalsın. Gelelim. Ben robot değilim diyelim. Formu gönder diyelim. Form başarıyla gönderilmiştir. Olumlu olduğu durumda size dönüş yapılacaktır. Genelde dönüş <laughs> yapılmaz arkadaşlar. Ama böyle de yenilenmiş ekranda hep beraber bir başvuruları tazelemekte fayda var. Ee, umarım e, çağrılırsınız. Başka bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Ama başvurunuzu güncelleyin mutlaka. Görüşmek üzere.